Evet sevgili çocuklar, hepinize merhabalar. Şimdi bir konu anlatımından ziyade bugüne kadar işlediğimiz konuların bir tekrarını yapmak istiyorum hayat bilgisi dersimizden. Mevsimler, bayramlar, dünyamız, şeref köşesi, bunlarla ilgili kısa bir tekrar yapacağım çocuklar. Öncelikle mevsimlerle başlayalım. Bizim 4 tane mevsimimiz vardı. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Her mevsimimizin de 3 ayı vardı. Gelin onlara bir bakalım. İlkbahar mevsimimizin ayları Mart, Nisan, Mayıs. Şu an içinde bulunduğumuz mevsim ilkbahar mevsimi. Mart, Nisan ve Mayıs ayları ilkbahar mevsiminin aylarıdır. Bu mevsimde neler olur çocuklar? Şu an çok güzel havalar yaşıyoruz. Ağaçlar çiçek açar, ağaçlar yeşillenir, göçmen kuşlar sıcak yerlere gelirler. Yani bizim buralara geri dönerler değil mi? Soğuyan yerlerden buralara geri gelirler, sıcak yerlere. İlkbahar mevsimi bitince artık yaz tatilinin başladığı mevsim yaz mevsimi çocuklar. Adı üstünde bakın, yaz tatili yaz mevsiminde oluyordu. Peki yaz mevsiminin ayları nelerdi? Haziran, Temmuz, Ağustos aylarıydı çocuklar. Bu mevsimde neler oluyordu? Havalar ısınıyordu. Biz artık denize giriyorduk. Meyve ve sebzelerin bolca olduğu bir mevsimdi yaz mevsimi. Yaz mevsimi bittikten sonra artık okulların açıldığı bir mevsime giriyorduk. Bu mevsim de sonbahar mevsimiydi. Okullar Eylül ayında açılır çocuklar. Okulların açıldığı ay sonbahar mevsiminin başladığı aydır. Eylül, Ekim, Kasım ayları bizim sonbahar mevsimimizin aylarıdır. Sonbahar mevsiminde ne olur? Artık yaz mevsimi bittiği için havalar yavaş yavaş soğumaya başlar. Yapraklar sararmaya başlar, dökülmeye başlar çocuklar. Artık yağmurlar daha fazla yağmaya başlar. Göçmen kuşlar artık buradan yavaş yavaş gider, daha sıcak bölgelere giderler. Sonbahar mevsimi bittikten sonra artık soğuk bir mevsim başlar. Bu da kış mevsimidir. Kış mevsiminin ayları Aralık, Ocak, Şubat aylarıdır. Kış mevsiminde karlar yağar, havalar soğur. Buralara çok kar yağmaz ama kar yağan yerlerde çocuklar kar topu oynarlar, kardan adam yaparlar. Evet, mevsimler konusundan sonra gece ve gündüz konusuna geçiyoruz çocuklar. Çocuklar hatırlıyor musunuz? Ben sınıfta iki arkadaşınızı alıyordum. Bir tanesi güneş oluyordu, bir tanesi dünya oluyordu. Arkadaşlarınızdan dünya olan kişi Sabit değildi. Güneş olan kişi sabitti. Dünya olan arkadaşınız hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında dönmeye başlıyordu. Ama bu dönüşünü kendi ekseni etrafında hızlı yapıyordu. Güneşin etrafında ise yavaş yavaş yapıyordu. İşte çocuklar, dünyanın kendi ekseni etrafında bir kez dönmesiyle 24 saatlik bir gün oluşuyordu, değil mi? Bir gün 24 saatti. Peki bir gün gece ve gündüzden oluşuyordu. Gece nedir? Gündüz nedir? Çocuklar, dünya kendi ekseni etrafında dönerken aynı zamanda güneşin etrafında da döndüğü için güneş eğer dünyanın bir tarafı, dünya güneşin dünyanın aydınlattığı tarafı gündüz, aydınlatmadığı karanlıkta kalan kısmı ise geceyi oluşturuyordu çocuklar. Güneşin dünyayı aydınlattığı taraf gündüz, güneşin dünyayı aydınlatamadığı taraf geceydi. Evet, bayrağımızdan biraz bahsedeceğim çocuklar. Bağımsız her ülkenin bayrağı ve marşı vardır. Bağımsız ne demek? Başka bir ülkeye bağlı olmayan demek. Kendi kararlarını kendi başına verebilen ülkeler demektir. Ve Türkiye'de çocuklar bağımsız bir ülkedir. Ve biz bağımsız bir ülke olduğumuz için, özgür bir ülke olduğumuz için bizim bayrağımız ve marşımız vardı. Hatırlar mısınız? Ben size demiştim ki bizim bağımsızlığımızın iki sembolü vardı. Biri bayrağımızdı, bir tanesi ise İstiklal Marşımızdı çocuklar. Bayrak bir milletin bağımsızlığının sembolüdür. Yani özgür olmasının sembolüdür. Türk bayrağı kırmızı zemin üzerinde ay ve yıldızdan oluşur. Kırmızı zeminin üzerinde ay ve yıldızdan oluşur. Bayrağımız kırmızı rengini şehitlerimizin kanından almıştır. Bayrağımızdaki beyaz ay ve yıldız ise ülkemizin parlak geleceğini temsil eder. Türk milletinin milli marşı İstiklal Marşı'dır. İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır çocuklar. Gelelim şeref köşesine. Biz şeref köşesini sınıfımızda görmüştük. Her sınıfta, her okulda müdürün odasında bir şeref köşesi bulunmak zorundadır. Peki şeref köşesinde neler vardı çocuklar? Atatürk'ün bir resmi mutlaka vardı. Türk bayrağımız mutlaka, İstiklal Marşımız mutlaka ve Atatürk'ün gençliğe hitabesi mutlaka vardır çocuklar. Tekrar ediyorum. Şurayı bir düzeltelim.
Atatürk'ün resmi, bayrağımız, İstiklal Marşımız ve gençliğe hitabe şeref köşesinde mutlaka olması gereken 4 unsurdur. Evet, bayramlarımızı işledik. Hatta ben size bu dönemde ödev olarak da verdim. Defterlerimize de yazdık. Çocuklar, bizim iki tür bayramımız var. Bir tanesi milli bayramlarımız, bir tanesi dini bayramlarımız. Milli bayramlarımız nelerdi? Geçtiğimiz haftalarda kutladık. Bir tanesi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bir. İkincisi bir hafta sonra kutlayacağımız 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk'ü anlatırken o konu anlatımını videoda demiştim ki Atatürk'ün Samsun'a çıktığı gün, yani ayak bastı, Bandırma vapuru ile gitti bu arada çocuklar. Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a ayak bastı ve Kurtuluş Savaşı başladı o gün. İşte o gün 19 Mayıs'tır çocuklar. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanır. Bir diğer bayramımız 30 Ağustos Zafer Bayramı, bir diğer bayramımız ise 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'dır. Bunlar bizim milli bayramlarımız. Bizim bir de dini bayramlarımız var çocuklar. Yaklaşık bir hafta, 10-11 gün sonra diyeyim size. 10-11 gün sonra biz bir bayram kutlayacağız. Ramazan ayı bittikten sonra bir tane bayramımız var. Bu bizim Ramazan bayramımızdır çocuklar. Bir tanesi de benim çocukluğumdan bu yana en çok sevdiğim bayramdır. Böyle kurbanlıklar alınır, onun heyecanı yaşanır. Ben sizin yaşlarınızdayken aldığımız kurbanlığı çocuklar zeytin dallarıyla beslerdim, suyunu getirirdim. Ona böyle o kadar güzel bakardım ki kesilmesin diye böyle dört gözle beklerdim. Çok üzülürdüm. Aynı zamanda çok da severdim bu bayramı. Hala çok severim. Kurban Bayramı çocuklar. Bir tanesi Kurban Bayramı, bir tanesi Ramazan Bayramı. Bu bayramlar çocuklar bizim için çok değerli bayramlardır. Mutlaka büyüklerimizi ziyaret ettiğimiz, büyüklerimizin elini öptüğümüz, onları hatırladığımızı gösterdiğimiz bayramlardır. Lütfen sizler de ne kadar büyürseniz büyüyün, nerede olursanız olun, bu bayramlarınızı unutmayın. Bu bayramlarda annelerinizi, babalarınızı, büyüklerinizi aramayı, ziyaret etmeyi unutmayın. Evet, bir diğer konudan bahsetmiştik. Acil durumlarda hangi numaraları arayacaktık? Çocuklar, bazen hayatımızda olumsuz şeyler olabilir. Yangın çıkabilir, deprem olabilir, evimize hırsız girebilir ya da bir kaza geçirebiliriz. İşte bu durumlara hazırlıklı olmalıyız ve bu durumlarda nasıl davranacağımızı da bilmeliyiz. Evet, yangın oldu. İlla ki bizim evimizde yangın çıkmasına gerek yok. Bir ormanda bir yangın gördük. Komşumuzun evinde bir yangın gördük. Hemen bir numarayı aramalıydık. Bu itfaiyenin numarasıydı çocuklar. 110 yani 110'u arıyorduk.
Hırsızlık durumunda ya da kötü bir şey olduğu zaman başımıza kötü bir şey gelebilir. O zaman da polisi arayacaktık. Polisin numarası 155 yani 155'ti çocuklar. Bir kaza oldu yolda giderken, birinin bir kaza yaptığını gördük ya da birinin hastalandığını gördük. Hemen ambulansı arayacaktık. 1, 1, 2, 112 acil servisi arayacaktık. Afet durumlarında bir sel oldu, bir deprem oldu, bir çığ oldu. Bu durumlarda 122 arayacağız. 122'yi arayacağız çocuklar. 1, 2, 2. Orman yangını olduğunda çocuklar az önce söyledim ama o yanlış anlaşılmasın. Evlerimizde bir yangın olduğunda ya da yakınımızda bir yangın gördüğümüzde 110'u arıyoruz. Ama orman yangınının numarası farklıdır. Orman yangınına farklı bir birim bakar çocuklar ve bu durumlarda farklı bir numarayı aramalıyız. Bu da 177 177 orman yangını ihbar hattıdır. Evet çocuklar, biraz dünyamızdan, güneşten ve aydan bahsedelim, uzaydan bahsedelim. Çocuklar, dünyamız bizim içerisinde yaşadığımız gezegendir. Dünyamızın şekli yuvarlaktır. Bunu portakala veya topa benzetebiliriz. Dünyanın üzerinde karalar ve denizler vardır. Biz karada yaşarız çocuklar. Balıklar, yengeçler, yosunlar denizde yaşar. İşte dünyamız karalardan ve denizlerden oluşur. Evet çocuklar, uzayda insanın yaşadığı bilinen tek gök cismi vardır. O da dünyadır. Güneş nedir? Çocuklar, güneş dünyamıza ısı ve ışık veren gök cismidir. Güneş bizi hem ısıtır hem aydınlatır. Bizim ısı ve ışık kaynağımızdır. Uzay, dünya, ay, güneş ve bütün gök cisimlerinin içinde bulunduğu sonsuz boşluğa uzay diyoruz. İnsanlar uzayı çok merak eder çocuklar. Uzayda neler vardır? Oraya gitsek nasıl bir yaşam bizi bekler? Bunları çok merak ederler ve bununla ilgili yıllardır hiç bitmeyen araştırmalar vardır. Bunun için teleskoplar kullanırlar, astronotlar yetiştirirler, uzay araçları üretirler ve bu uzayı tanımaya çalışırlar. Peki çocuklar, dünya, güneş ve ayı düşünecek olursak bunların büyüklük sıralaması ne olabilir? Çocuklar, bunların içerisinde en büyüğü güneştir. En büyüğü. Sonra dünyadır, sonra aydır. En büyüğü güneş, sonra dünya, sonra ay. Evet çocuklar, doğal afetler konusundan bahsedeceğiz biraz. Doğal afetler can ve mal kaybına neden olan doğa olaylarıdır çocuklar. Haberleri izlediğiniz zaman bir yerde deprem olduğunu, bir yerde sel olduğunu ya da bir yerde çığ düştüğünü görürsünüz.
Bunlar insanların hem canına hem de malına zarar verirler. Malına zarar vermek ne demek çocuklar? Evlerine zarar verebilir, tarlalarına zarar verebilir, besledikleri hayvanlara zarar verebilir. İşte bunlar çocuklar doğal afetlerin zararlarıdır. Deprem. Bu doğal afetlerden bir tanesini işleyelim. Deprem. Bizim ülkemiz bir deprem bölgesinde, yani bizim ülkemiz depremin fazla olduğu bir ülke çocuklar. Evet, bizim bulunduğumuz Mersin ili depremin çok fazla olduğu bir yer değil ama ülkemizde çok fazla deprem olduğunu duyuyoruz. Bazen burada da sarsıntılar duyuyoruz, görüyoruz biliyorsunuz. Böyle bir şey olduğu zaman evimizin sallandığını hissettik, ne yapacağız? Kesinlikle panik yapmayacağız çocuklar. O anda panik yapıldığını biliyorum ama olabildiğince sakin kalmaya çalışacağız. Çünkü panik yaptığınız zaman en iyi bildiğiniz şeyi bile yapamaz duruma gelirsiniz. Çünkü eliniz ayağınız titremeye başlar ve zorluklar yaşarsınız. Pencere ve balkonlardan kesinlikle uzak durmalıyız deprem anında. Pencerelerden sarkmamalıyız, balkonlardan sarkmamalıyız, sakin olmalıyız ve bizim aşağıya düşmemize sebep olabilecek yerlerden uzak durmalıyız. Kesinlikle deprem anında asansör kullanmıyoruz, merdivenleri kullanmıyoruz çocuklar. Deprem olurken dengenizi kaybedersiniz. Yürüyüşünüz kısıtlanır, hareketiniz kısıtlanır. Onun için kesinlikle asansör ve merdivenleri kullanmıyorsunuz. Başımızı ellerimizle koruyup sağlam bir eşyanın yanına çökmeliyiz. Duvara sabit olduğuna inandığınız, yere düşmeyecek, devrilmeyeceğine inandığınız bir eşyanın önüne durmalısınız. Ama başınızı kesinlikle bu şekilde koruma altına almalısınız. Sarsıntı geçinceye kadar dışarı çıkmamalıyız. Kesinlikle sarsıntının bittiğinden emin olmadan dışarıya çıkmıyoruz. Bu evimizdeysek neler yapabileceğimizi söyledim size. Peki dışarıdaysak neler yapacağız? Binalardan, yani binalar yıkılabilir biliyorsunuz. Binalardan ve elektrik tellerinden uzak durmalıyız. Elektrik telleri koparsa üzerimize düşebilir ve elektrik çarpabilir. Binalar yıkılırsa üzerimize devrilebilir. Bu nedenle bunlardan uzak durmalı, açık ve etrafında herhangi bir tehlike olmayan yerlerde bulunmalıyız. Bir diğer doğal afetimiz sel çocuklar. Sel çok yoğun yağmur yağdığı zaman ve bir yere çok kar yağdığını düşün. O kar suları hızlı bir şekilde erir ve ırmaklar bu suyu taşıyamayacak hale geldiği zaman sel olur çocuklar. Sellerden korunmak için kesinlikle ırmakların yataklarına, dere yataklarına ev yapmamalıyız. Ve kesinlikle çevremizi ağaçlandırmalıyız çocuklar. Ağaçlar suların hızını keser. Bu nedenle ağaçlandırmaya önem vermeliyiz.
Bir de çığ diye bir doğal afet vardır çocuklar. Bu sene Doğu Anadolu bölgesinde çok insanlığın hayatını kaybetmesine sebep olan bir çığ oldu. Çığ nedir çocuklar? Dağların tepelerinden kopup gelen kar yığınlarına çığ denir. Bizim burada çığ düşmesi imkansız. Neden? Çünkü buraya kar yağmaz. Ama Erzurum, Kars, Ağrı gibi bazı illerimize çocuklar çok yoğun kar yağar. Ve bu karlar yığılır, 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 yığılır birbirinin üzerine ve artık dağ onları taşıyamayacak seviyeye gelir. Ve ufacık bir seste ya da ufacık bir hareketlilikte de bu kar yığınları dağın tepesinden aşağıya doğru hızla sürüklenmeye başlar. İşte buna çığ diyoruz çocuklar. Çığdan korunmak için kesinlikle dağların eteklerine ev yapmamalıyız ve selde olduğu gibi kesinlikle çevremizi ağaçlandırmalıyız. Evet çocuklar, bugüne kadar işlediğimiz hayat bilgisi konularıyla ilgili küçük tekrarlar yapmaya çalıştım. Bunu mutlaka tekrar dinleyin. Çünkü ikinci sınıfa başladığınız zaman bu konuların aynılarını tekrardan göreceksiniz. Unutma ihtimalinizin önüne geçmiş olalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.